Yeniden selam herkese. Fado şalda biliyorsunuz bu kadar parçayı yapmıştık ve sonrasında etrafına gitme olan kısmına gelmiştik. Dolayısıyla şalın uç kısmı burada ve, ve tam şu noktada kalmıştım. Şimdi burada hemen ilmeği geçiriyorum ve şu şekilde çeviriyorum. Bu arada benim ip az olduğu için ipi bağladım tekrar. Ve buradaki şu noktaya batıp üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. İkincisine orta nokta belli olsun diye şu şekilde marker takacağım. Ve bir tane kaydırma yapıyorum şu şekilde. Ve hemen şuradan itibaren sık iğne yaparak yeni sıraya başlıyorum. Burada bu sırada yapacağımız şey bütün yerlere sık iğne yaparak etrafını dönmek. Şu şekilde. Hemen yerleri belli zaten. Sadece batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sıra atlamadan her sıranın ucundaki kenara batıp bu şekilde sık iğne yaparak devam ediyorum. Nereye kadar? Şurada ilk bölümde anlatırken marker taktığım yerler vardı. Hatırlayalım. Oralara şurayı da takayım. Tam buranın artırmanın bitim noktası. Buralara geldiğimde tekrar sık iğne yapacağım ama aynı sık iğne yaptım bu noktaya sık iğne yaptıktan sonra marker'ı takıp devam edeceğim. Dolayısıyla sık iğne yapa yapa şuradaki uç noktaya yaklaştığımda şurada tekrar buluşup uç noktayı birlikte yapıp düz kısma tekrar birlikte geçeriz. Ben şimdi sık iğne yapmaya devam ediyorum. Atlamadan, artırma yapmadan sadece sık iğne yaparak bütün ilmekleri tek tek devam ediyoruz. Sadece ilk bölümde uzun uzun anlattığım marker taktığım yere geldiğimde oraya da sık iğne yapıyorum ama marker'ı tekrar aynı noktaya tekrar takıyorum. Sadece fark bu. Ee, yer belirliyoruz ve devam ediyorum. Uç noktaya geldiğimde tekrar buluşuyoruz. Sıra sonuna geldim.
Sonuncu yer ve en uç noktasındaki yer. Buraya batıyorum ve üç tane aynı yere sık iğne yapıyorum. bir, iki, ikincisine marker takıyorum. Orta noktasını kendime belirlemek için ve bu da üç. Şimdi düz kısma geçtim ve yine hemen buradan itibaren başlıyorum sık iğne yapmaya. Tek tek devam ediyorum sık iğne yapmaya. Nereye kadar? Şuradaki üç tane sık iğne yaptım. Şuradaki son noktaya kadar. Buraya kadar devam ediyorum. Şurada bitirirken tekrar görüşürüz. Evet, sıra sonuna geldim ben. Sonuncu yerlere de batıyorum ve üç tane aynı yere sık iğne yaptığım yerin birincisine batıyorum şu şekilde. İlmeği kaydırıyorum ve bir zincir çekip ipi kesiyorum. Şimdi farklı renk tonuna geçeceğim. Ben dediğim gibi iplerle ilgili biraz bahsetmiştim size. Bendeki ipler iki kata uygun değil. Yani evet iki kat yapabilirim ama tığ olmadığı için dolayısıyla benim elimde bu iple ilgili birkaç tane renk olduğunu zaten ilk bölümlerde söyledim. Dolayısıyla şimdi onun aynı ipin farklı renk tonuyla devam edeceğim. Böyle krem rengi, biraz daha koyu bir ton var ama şimdi kremle devam edeyim ben. Ama siz kırmızı, pembe böyle daha canlı renkler kullanırsanız bence modele daha çok yakışacaktır. Artık şalın düz yüzünün de bu olduğunu anladık. Burası artık e, düz yüzü. Dolayısıyla buradan itibaren devam edeceğim yeni renk tonuyla. Başlangıç ilmeğini çektim. Yine tığ kalın tabii. Buradan başlayacağım nokta şurası hemen. üç tane aynı yere yaptığım sık iğneden sonra bir tane kaydırma yaptığım yer vardı. İşte oraya batıyorum, şurası. Şu şekilde başlangıç ilmeğini batarak sık iğne yapıyorum. Burası benim dolandıktan sonra sırayı bitirdiğim yer olacak. Ve yine şalın üçgen kısmındayım, kısmına doğru hareket ediyorum bu arada. Ve tek tek sık iğne yapmaya devam ediyorum. Artık sık iğnelerin yerleri şimdi daha bariz belli. Çünkü bir sıra kendi renk tonunda gitmiştim zaten hatırlarsanız.
En sonunu yaptım. Dolayısıyla yerler belli. Bu şekilde devam ediyorum. Ben artırmayı yaptığım son noktaya marker takmıştım. Burada da azaltma yaptığım yerden itibaren olan yere de marker takmıştım. Şimdi ilk marker taktığım noktaya kadar devam ediyorum. Sadece buraya aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Burası artırma olmadan düz şekilde gittiğimiz nokta. Burayı normal şekilde devam ediyorum yine. Ve yine buradaki marker taktığım yere de iki tane sık iğne yaparak şuradaki boşluğu biraz daha böyle yuvarlak hale getirmek söz konusu. Onu yaptıktan sonra yine devam ediyorum uç noktaya kadar. Şimdi ilk marker olan yere kadar sık iğne yapacağım ben. Orada tekrar buluşup devam ederiz. Evet, söylediğim noktaya geldim sayılır ve geldim. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Ve artık bunu çıkarıyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi daha böyle yuvarlak hale geldi. Bir sonraki sırada daha belirgin olacak. Burası bu şekilde sık iğne yapıyorum ve yine aynı şekilde buraya da iki tane sık iğne yapıp normal diğer yerleri tekerli sık iğne yaparak uç kısma kadar ilerliyorum. Uç kısmını tekrar buluşup düz olan kısma birlikte geçeriz. Uç noktasına geldim ve burada üç tane sık iğne vardı. Ortasındakine ben marker takmıştım hatırlarsınız. Şimdi ilkine batıyorum. Ortadakine de batıyorum. En uçtaki yani sonuncu sık iğne üç tane sık iğne yapıyorum aynı yere. bir, iki ve üç. Tekrar orta noktasına marker takıyorum ben. Uç noktası bu şekilde olacak. Şimdi düz olan kısma geldim. Ve düz olan kısımda da yine tek tek sık iğne yaparak sıra başına kadar ilerleyeceğim. Arada sırada e, düz bir zemine e, sar, ya düz bir zemine koyup <laughs> sarmak koymak açık bir şekilde e, koyduktan sonra şu şekilde kenarlarınıza kenarlarına yaptığınız kenarlara bakmanızı öneriyorum. Eğer e, bir sıkılık, bir e, sorun var ise o zaman sık iğne sayısını biraz fazla yapabilirsiniz. Aynı yere bir iki tane e, batabilirsiniz. Onu sadece siz bu şekilde düz yapıp kendiniz e, ayarlamanız e, gerekecek. Arada sırada bunu yaparsanız Bu şekilde alt olan zemin e, doğru şekilde ilerler. Sadece bunu e, öneri olarak söylemek istiyorum. Ben şimdi devam edeceğim. Burası düz olan kısım. Bende şu anda bir sorun yok. Dolayısıyla tek tek batarak ilerliyorum. Yine buradaki e, yere kadar, uç noktaya kadar aynı yere üç tane sık iğne yapmıştım ve ilkine sırayı kapamak için kapamıştım. Yine buraya kadar devam ediyorum. Şurada sırayı tekrar bitirip bir üst sırayı birlikte geçeriz. Evet, ben buradaki uç noktasına geldim. Batıyorum ve sık iğne yaparak devam ettim. üç tane sık iğne yapmıştım hatırlarsanız. Onun birincisine bakıyor, batıyorum ve aynı yere üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, ikincisine yine marker takıyorum orta noktası için. Ve tekrar üçüncüsünü yapıyorum. üç tane sık iğne yaptım. Bir önceki sırada üç tane sık iğnenin ilkine batarak üç tane sık iğne yaptım. Sonrasında yine bir ve şuradaki yere batıyorum ve başlangıç ilmeğine batarak şurasıydı, sırayı tamamlıyorum. Yeni sıra için ise tekrar aynı yere yerden bir tane sık iğne yapıp aynı yere batarak sık iğne yapıyorum. Şurası hatta kaydırma yaptım ve şurası olacak. Ve tekrar hemen şuradan itibaren sık iğne yapıyorum. İkinci sıraya gidiyoruz bu renk tonuyla. Devam ediyorum. Tekrar sık iğne yapa yapa. Oval kısımdayım. Devam edeceğim, edeceğim. Şuradaki uç noktadaki yere kadar. Devam edelim. Uç noktasını birlikte tekrar yapıp düz olan kısma yine birlikte geçeriz. Uç noktasına kadar sık iğne yapalım ve bu noktada tekrar görüşelim. Evet, uç noktasına geldim. Aynı yere üç tane sık iğne yaptığım noktadayım ben. Ortasındakine, e, ortadaki sık iğneye marker takmıştım. İlk sık iğneye batıyorum. üç tane sık iğnenin ilkine batarak aynı yere üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, yine ikincisine marker takıyorum.
Ve bu da üçüncü sık iğne. Aynı yere üç tane sık iğne yaptım. Elimle de şöyle bakıyorum. Şu şekilde içe bombelik olursa eğer onu da şimdi düz kısma geçtim bu arada ve sık iğne yaparak devam ediyorum. Şu şekilde. Tekrar diğer uça kadar ilerleyeceğim. Dediğim gibi düz bir zemini bu şekilde koyduktan sonra eğer bakın şöyle elinizle düzeltin. Eğer burada şu şekilde içe doğru bir görüntü var ise birkaç yere aynı yere iki tane sık iğne yaparak devam edebilirsiniz. Ben şimdi düz olan kısmı devam ediyorum. Diğer uç noktaya gelene kadar, uç noktaya geldikten sonra yine şuradan itibaren birlikte devam ederiz. Burada aslında önemli olan şuradaki uç noktaları. Diğer tarafları sadece sık iğne yapıyoruz ve uç noktalarına biraz dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden de ben her uç noktalarına geldiğimde tekrar buluşup sizinle birlikte ilerleyeceğim. Ee, diğer türlü normal sık iğne yaparak zaten devam ediyoruz. O halde diğer uç noktasında tekrar görüşelim. Buradaki uç noktasına da geldim. Buraya üç tane sık iğne yapmıştık, hatırlayalım. Onun ilkine batıyorum. Ben ortadakine marker taktım. Bu sizi yanıltmasın. İlk üç tane sık iğnenin ilkine batıyorum ve üç tane yine sık iğne yapıyorum. İkincisine yine marker takıyorum. Orta noktası için. Ve bu da üçüncü sık iğne. Ve şimdi yine sırayı kapamak için ilerliyorum. Şuradaki bir zincir çekip attığım yere ilmeği geçirip kaydırıyorum ve sırayı tamamladım. Yeni sıra için ise bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yeni sıraya başlıyorum ve tekrar yine bu şekilde sık iğne yaparak diğer uç noktasına kadar ilerleyeceğim.
Ve yine dediğim gibi elinizle şöyle bakıyorsunuz. Eğer bir içe doğru bir kıvrılma var ise yine fazladan bir iki yere sık iğne yaparak devam edebilirsiniz. Burası üçgen olan, yuvarlak olan kısımdı. Devam ediyorum. Şuradaki uç noktasına kadar, uç noktasına buluşup sırayı tekrar birlikte döneriz. Evet, uç noktasına geldim. üç tane sık iğne yaptığım noktadayım. Ve bir, şunu çıkarayım. iki, yani bu sefer buradaki uç noktasındaki sık iğneye batarak aynı yere üç tane sık iğne yapıyorum. Ve yine ortadakine marker takıyorum. üç tane sık iğne yapmıştım. Bir önceki sırada bu şekilde. Bu sefer şuradakine değil, en baş noktasındaki, yani şuradaki sık iğnenin içine üç tane sık iğne yaptım. Şöyle. Ve yine buradaki düz kısma geçiş yaptım. Bu şekilde ilerliyorum. Ve yine elimle böyle bakıyorum. Düz şeklinde devam edeceğim. Yine buradaki uç noktaya geldiğimde buradaki birinci sık iğneye yine üç tane sık iğne yapıp aynı yere tekrar bitim noktasına geleceğim. Etrafını dolanacağım tekrar. Yine burada yaptığım gibi şuradaki üçüncü sık iğneye, burada üç tane sık iğne yapmıştık. Bir, ikincisine marker taktım. Şu noktadakine yine üç tane sık iğne yaparak bir sıra daha gitmiş olacağım. Şimdi bunu tekrar edeceğim için tekrar tekrar gelmeme gerek yok. Bu sırayı bitirdikten sonra bir sıra yine aynı şekilde devam edeceğim ve bir sıranın sonunda tekrar görüşürüz. Evet, ben uç noktaya geldim. Bir sıra daha fazladan dolandım ben bu arada. Batıyorum ve yine kenardaki yere üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Şu şekilde bakıyorum. Yine orta noktasına marker taktım. Sırayı tamamlamak için ise yine aynı şekilde devam ediyorum. Sık iğne yapmaya.
Ve başlangıçta çektiğim bir zincire kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip ipi kesiyorum. Ben şimdi farklı bir renk tonuna geçeceğim ama siz dediğim gibi renkli e, iplerle devam etme, edin, etmelisiniz. Biraz koyu ama e, sonuçta sık iğne yapıyorum ve zaten batacağım yerler belli. Sizde de aynı şekilde ve yine bu noktadan itibaren devam ediyorum. Çünkü burası artık ön yüzü, burası arka yüzü çok belli zaten. O yüzden yeni renk tonuyla başlangıç ilmeğini çektim ve yine şuradan itibaren başlayabiliriz. üç tane sık iğne vardı burada. Ortadakine marker taktım ben. Şöyle elimi bakıyorum. Evet, şuradan itibaren başlayalım. Birinci sık iğneye batıyorum ve artık buradan itibaren sadece sık iğne yapıyorum. Şöyle de bakayım. Bu şekilde devam edeceğim. Yani tek tek sık iğne yap- yapıp devam edeceğim. Buradaki uç noktaya geldiğimde ise buranın da yine şu an marker taktığım yer üç tane sık iğnenin orta noktası. Onun başındaki sık iğneye geleceğim. Buradan bir zincir çekip tekrar geri döneceğim. Ama siz bu şekilde sık iğne yaparak devam edin. İlk sırayı birlikte döneriz. Yine ben diğer uca kadar geleceğim. Diğer uçta tekrar dönmeyi birlikte yaparız. Evet, gördüğünüz gibi ben sık iğne yaparak ilerledim ve uç noktaya geldim. Ve hemen batıyorum. Ortadaki sık iğneye battım. Şimdi en uçtaki sık iğneye kadar ilerledim. Buradan itibaren geri döneceğim. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Ve yine tek tek batarak diğer uca kadar dönüyorum ve bir zincir çekip tekrar geri dönüyorum ve bunu yedi kez yapıyorum. Gidişi, gelişi de sayarak yedi kez sık iğne yapacağım. Şu an ikincisini yapıyorum. Öbür taraftan bir zincir çekip döneceğim. Üçüncüsünü yapacağım. Yine buradan bir zincir çekip dördüncüyü yapacağım. Aynı şekilde devam ederek yedi kez bu şekilde git gel yaparak devam edeceğiz. Ve arada sırada da dediğim gibi düz zeminde şöyle bakmanızı salık veriyorum. Eğer bir potluk görürseniz aynı yere iki kez batarak biraz onu kapatabilirsiniz. Ben yedi kez e, git gel yapacağım ve yedi sıranın sonunda tekrar görüşeceğiz.
Düz kısma dokunmuyorum. Sadece üçgen olan kısımdan itibaren devam ediyorum. Git gel yaparak yedi sıra sık iğne yapıp tekrar geleceğim. Evet, ben size yedi sıra dedim ama tam sekiz sıra ördüm. Buradan itibaren başladım. Git gel yaparak ve her sırada sayarak devam ettim. Şu an sekizinci sıranın sonundayım. Ve son sık iğneleri yapıyorum. Yaptım. Bir zincir çekip artık ipi kesiyorum. Burası ön yüzüydü zaten. Ve kenar noktası da bu şekilde oldu. Şöyle devam ediyorum. Ve burası da diğer uç noktası. Sıraya başlayacağım ama ben dediğim gibi bende iki renkler sınırlı olduğu için siyahla devam edeceğim. Siz renkli e, tonlarla devam e, ederseniz daha iyi olur diye hep belirtiyorum. Şimdi buradan itibaren başlayacağım. Ön yüzü bana bakıyor ve burası e, üçgen kısma gelen kısım, burası düz kısımdı. Yine etrafını dolanacağız. Ama başlarken tam şuradaki uç noktadan başlayacağım. Ve aynı yere üç tane sık iğne yaparak başlayacağım bu arada. Başlangıç ilmeğini çektim ve tığ numaram yine büyük. Biraz ip alayım. Ve hemen şuradan itibaren başlıyorum. Birinci sık iğneye batıyorum. Aynı yere üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Ve sıraya başladım. Şuradaki ipi de gizleyerek devam ediyorum ve bütün sık iğnelere yine tek tek batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Sık iğne yapa yapa nereye kadar? Buradaki uç noktaya kadar. Buradaki uç noktaya geldiğimde de yine üç tane sık iğne yapıp döneceğim. Yine buralara olduğu gibi batıyoruz. Ne görürsek burası düz olan kısma geçiş olacak. üç tane sık iğneden sonra burası köşe olarak belirleyeceğiz. Çünkü o yüzden üç tane sık iğne çekiyoruz. Sonuncu sık iğneye ve devam ederek sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonunda tekrar ikinci sırada, ikinci sırayı birlikte geçeriz.